Burada DATÜB'ün merkezinde bulunuyoruz. Bulunuşumuzun amacı Dünya Ahıska Türkleri Birliği'nin birinci genel olağan kongresi için burada bulunuyoruz. Burada vatan kokusu var yanımızda. Vatandan gelen, yani Ahıska'nın Abastuban köyünde oturan, hala yaşayan Molla Yusuf adıyla da tanınan Yusuf Behzetoğlu hocamız yanımızda. Hocamızın vatanla alakalı görüşlerini almak üzere kamera karşısında bulunuyoruz. Şimdi sevgili izleyiciler, biz biliyorsunuz birçok kere vatana dönme konusunda tartışmalar oluyor. Hazır vatandan böyle aksakallı, yaşlı ve tecrübeli bir zatı yanımızda bulmuşken sizlere bunu anlattırmaya çalışacağız. Yusuf Hocam,
Buyur.
nasıl öncelikle şöyle kısaca vatana dönme mücadeleniz var sizin. Biz onları daha önceden bilgiler halinde yayınladık ama kısaca 1966 yılından başlayıp vatana gitmek için izin aldınız. O nasıl oldu? Önce vatana ilk ne zaman gittiniz?
Şimdi biz vatana, yani biz o hatta kısa söyleyeyim, Moskova falan filana gitti o hiç. Biz 2005'te ben Kurot'a geldim. Abastuman'a. Gezdim. Ev alacaktım. Bir Gürcü'ye rast geldim. Dedi ki bende ev var. Dedim hadi gidelim bakalım. Gittim baktım. Güzel cuma. Aha. O evini konuştuk. Eve bakmamışım. Bahçesine baktım da. Bahçesine, tarlasına baktım. Asıl benim yerim. Neyse. Elə bil ki Allahu Teala orayı bana saklamış. Böyleyse bundan bahalaştık 6.000'e. Çünkü 6.000'e birine veriyordu. Ondan aldı ben 8.000'e çıktı. Dedi ki bu olmadı. Sonra 10.000'e çıktık. 10.000'de durduk. Ben gittim, köye gittim. Orada benim oğul uşağım, kızım, gelinlerim vardı. Onları götürdüm, bıraktım, geldim. Geldim bunu terk elde 11'e çıktık. 12.000 dolara çıktık. Evet. Dedim 15 desen de vereceğim. Ben buraya 3 defa geldim, gittim. Bu dönüm ölüm çıkar, geri çıkmayacak. Öyle de evi aldık. Şimdi bana bastığında yaşıyoruz. Şükür Allah'a. Evimizde.
Yusuf Hocam, 1966'da oraya Azerbaycan'dan izin alarak geldiğini anlatmıştın bana.
Buyur.
Ben onu sordum sana. Yani önce oraya vatana nasıl geldin? Yani koyurmuyordular vatana, kimse yok.
Şimdi nedir o
Sovyet vaktinde nasıl geldiniz?
86'da propiskayla geliyorduk.
87'de prikazıyla geldik.
Evet.
Hükümetin prikazıyla geldik. Onu o prikazıyla geldik. Onunla da orada geldik, yaşadık. Bir gün sabahla baksak kızlar, oğlanlar, karılar geldi, töküldüler. Çıkın bundan. Bir kız da karıya vuramazsın ki. Biz de çıktık gittik. Sonra o gidiş gittik ki 2005'te ben geldim, hiç kimseden sormadım. Ev, bundaki o ev bağlaştım, gittim. Ev apartment ettim, gittim 2005'te şey aldım geldim eşimi.
Sana kim yardımcı oluyordu oradan gelip komşular, Gürcü komşular nasıl yardımcı oldular?
Bizim, şimdi biz de orada hiç kime yardımcı olmadı. O yollara töküldüler. Ki bunlar gelmesin. Eğer ben o bizim Abbas Tuban'a ben girmeyeydim, bize ora yok idi. Ben onu...
İlkin ele dediler. Sonra kim yardımcı oldu? Gece süt yoğurt getirdi dedin.
Sonra
Kim idi o?
o eskiden dostumuz idi, o getiriyordu. Eskiden dost idi.
Size bakıyordular yani, değil mi?
Ha yani gizli geliyor, bakıyordular. Ha şimdi o bizim geldik ki onlar da izzet de vermişseler, şimdi onlar bana böyle diyorlar. Yusufcan, Yusufcan değiller. Ha.
Ha, biz onu öğrenmek istiyoruz. Şu anda nasıl yaşıyorsunuz? O konu komşuyla nasıl?
Şu anda
Geçiminiz nasıldır?
der ki Müslümanın en kötüsü haçperest'in en iyisi. Çünkü o her halde Müslümandır ha. Ama onlar çoğu bizim cemaatin çoğundan iyiydi. Gene diyelim ki her şey bize yardımcı oluyor. Kızar yoğurdum biçeceğim, yerim geliyor biçer gidiyor. Vardı var şey, o
Tarla koşturacağım.
tarla koşturacağım.
Tamam.
Getiriyorsun onu gel veriyor. Bildiğini alıyor töküyorum. Şu kanalında çekiyorum, karputda yerim, korlu yerimde ha. Ondan artık ne edecek? Ay, böyle yaşıyoruz ki gül gibi.
Şimdi diyorlar ki biz oraya gidersek bizi Gürcüler koymaz, götürürler, orada bizi yaşatmazlar.
Ha.
Öyle bir şey var mıdır? Yoksa herkes yardımcı oluyor. Bak sana yardımcı oluyormuşlar. Yani öyle iyisi de var, kötüsü de ama sen iyi olursan herkes iyi mi oluyor?
Şimdi hocam, şimdi sizden nasıl idi? O sizden nasıl idi? Niye? O da insandır, sen de insansın. Axı sen onun elini düzelteceksin ki o da senin elini düzeltsin de. Sen ona bakarsın, o da sana bakar.
Evet.
Öyle değil mi hocam?
Evet, İbrahim Bey, İbrahim Agara İzmir Dernek Başkanımız bir soru soracak.
Yani bizi orada O nesillere daha kötü anlatmışlar. Ama siz orada yaşayıp sizi tanıdıktan sonra Ahıskalılar böyle değil. Ahıskalılar gerçekten dürüst, çalışkan, namuslu insanlar diye size daha iyi davranmaya başladılar.
Ha. Şimdi bir dakika var işte. Avtobusla gidiyoruz Adigön'e. Rayon, Adigön rayonumuz var da bizim Adigön.
Evet, evet, evet.
Diyor ki bundaki yaşayan adamların gözleri ya böyle iri iriymiş, boynuzları var imiş. Biz yanımızda söylüyor.
Heh, yanlış anlatmış.
O Ali Gürcü'ye biliyor axı. Dedi ki aha biz o millet yok ki. Abasuban'da doğulmuş, Abasuban'da. Hani bizim? Yok siz yaxşı milletsiz. Ya onlar kim idi? Onlara bir saat ders geçiyormuşlar hocam.
Evet.
Ki böyle millet geldi de gitti. Ha, ya onlara ders geçiyormuş.
Şimdi aynı şey Rusya'da öyleydi. İlk önce gittikleri zaman bizimkiler çok kötü karşıladılar. Ama sonra 3-5 sene yaşadıktan sonra adamlar evin anahtarını bırakıp gidiyorlar. Yani
Ha şimdi komşular var. Ben bir şey pişiriyor, götürüyor, veriyorum. O da bir şey pişirir de götürüyor.
kaç ailesiniz de orada?
Bizim Abasıvan'da 8 aile yok.
8 aile.
Ahıska'da çok var.
Vatandaşlık, bu her şey problemler bitti.
Ha, şimdi benim bitti de öyleleri var ki onların yoktu. Vatandaşlığı yoktu. Benim de bir oğlum yoktu.
Sebep?
Sebebi neyse, şimdi ben onlara dedim ki sen beni bilmiyorsun, ben Besetov'um da. Gelinim, oğlum, bir oğlum, ben vatandaşlık almışım. Ha, bu da Besetov, Hüseyin de. Çünkü ekizler biri Hasan, biri Hüseyin. O şimdi İnegöl'de biri. He. Şimdi o da şimdi o Recep o şeylerin dokumentine gitti. Onları çevirdi, onu da geri çevirdi. Bir tane o oğlumun vatandaşlığı yoktu. Kalanı var, hepsinin var.
Şimdi buraya şöyle bir açıklama getirelim sevgili izleyiciler. Biz bunu anlatırken şimdi Gürcistan'a bir 2005'ten sonra, özellikle de 2007'den sonra iki yollu göç başladı. Bir serbest yollu göç oldu. Yusuf Hocam da ondan yararlanarak gidip vatanda yaşayan şu anda 42 aile var. Yusuf Hoca da onlardan bir tanesi. Ancak Yusuf Hoca'nın bir özelliği var. Uzun yıllar vatanda yaşama mücadelesi vermiş. Daha doğrusu Ahıskalıların sembolü olmuş bir hocamızdır. Bu aksakalımızdır. Onu buraya davet etmemiz, Dünya Ahıska Türkleri Birliği olarak da davet etmemizin özelliği de budur. Şimdi bir de biliyorsunuz 2007 yılında çıkarılan yasa gereği geri dönüşçü statüsü alanlar şu anda Dünya Ahıska Türkleri Birliği DATÜB olarak da, DATÜB yönetimi olarak da bunun mücadelesini veriyoruz.
Bu son aşamasına gelmiş durumdadır. Bu yılın sonu itibariyle bu dönüşçü, yani geri dönüşçü statüsü verilmeye başlanacağı en son Tiflis görüşmelerimizde bize bunlar söylenmiştir. Yani bu sadece sözde kalmayacak. Avrupa Konseyi'nde baskısıyla kısa dönem içerisinde hayata geçirilecektir. Ancak tabii ki 450-500 bin kişi değil. Daha önceden müracaat verilmiş kişilerin geri dönüş statüsü alınacak. Biz bunu rakam olarak 15-20 bin civarında ilk etapta düşünüyoruz. Öyle bir mücadele veriyoruz. Ancak şu anda kabul görmüş ve görmek üzere olan dosya sayısı 5806 olarak verildi. 2000'de Rusça verilen dosyalar var. Onlar da kabul edeceklerini söylediler. Nüfus olarak nüfusa vurduğumuz zaman 15-20 bin civarında oluyor. Bu kısa bilgilerden sonra aslında Gürcistan temsilcimiz bu konuda sizlere kısa bilgiler de verebilir. Birkaç kelime de ondan alabiliriz. Yusuf hocamız önemli bir şahsiyettir, semboldür. Yıllarca bir ilk geldiğinde bana 2008'de vermiş olduğu röportajda aynen şunu söylemişti. İlk 66 senesinde vatana gelmek için ey çalıştım, çok çalıştım ki izin alabileyim. Orada izin verdiler. O izinden nereye gidersin dediler. Benim ilk dediğim yer Abastuman'daki termal oteller, yani Çermüklere gideceğim, orada tatil yapacağım. Türkçesi böyle. İlk geldiği o şekilde olmuştur vatana. Değil mi hocam? 2008'de bana öyle demişti.
Öyle şimdi ben o 2005'teki geldim. Bu İsmail'im bana yardım etti.
İsmail Molidze bizim Dünya Ahıska Türkleri Birliği'nin Tiflis Gürcistan temsilcisidir.
Bu bana yardım etti. Ben onu unutmuyorum.
Evet.
Kaldı ki kalan işlerini hepsini ben eyleyim. Ben onlarla yaxşıyım. Onlar da bana hürmet ediyor. Ben de onlara hürmet ediyorum. Hiçbir şey yoktur. Söz söhbet yoktur.
Problem yok aranızda.
Oradaki ne kiyesin acaba orada el adam var ki diye 40-50 tane tosunu var. Mal sakla, davar sakla, ekin ek. Ha. Ondan artık ne istiyorsun? Allahu Teala çalış kulum ki diyor, verim diyor. Sanki çalışıyorsun Allah da verir. Ondan hiçbir kisme korkma. Ben gene diyelim o vakit öküz yok idi. Öküzle arabayla kıza giden bizim cemaat dolanıyordu. Şimdi şükür Allah'a şey, şimdi sen ki Godes'e gidersin, beğenmezsin. Niye? Dere tepedir ahır. Çünkü onda büyüyenler yüreği eriyor. Ah filan duvardan su içsem, ah falan da. Sen gel, birisi onda durun, birisi de şehirde durun.
Birisi de şehirde durun. Birisi de Türkiye'de durun. Yeniden çıksa demiyorum ki illa, illa orayı zannet et de, orayı al da, bir onda bir ev al, bırak anam babam bir kismen de onda dursun. Sen de diyorsun ki benim Abasuban'da ya Godes'te ya Xevişen'de ya mesela için Gomorra'da ya şeylerde mesela için benim evim var diyorsun. Ha şimdi ne diyeceğim? Eğer bize çalgı veriyordu, gitmedi bizim cemaat. Holo'dan geldi, acererler doldu. Aspid'in rayonda ayaklarım biraz ağrı yerinde oraya gittim. Revmatizma için vardı. Gittim bir tane o dağın dibine hocam. O acerel Holo'dan gelmiş zannet etmiş ulan. Hiç yeri değil, yurdu değil. Ha senin yerin yurdundur ki kadın Ali. Gogora, gogo. Yani güzel kız demek da indi. Gogora demek, gün ki çıkıyor mübarek de ne amele gelmez. Her köyün özüne yaraşa suyu da var, mişesi de var, tarlası da var, çayırı da var. Hiç kisme demesin ki ben vatana giderim de dolanamam. Dolanamazsın. Ha yatarsın öküz gibi. Nereden tanıyacaksın? Yatarsın. Nereden dolanacaksın? Çalışacaksın. Peygamber Aleyhisselam böyle geçip giden de bir adam böyle oturuyordu. Selam vermezden gitti. Geri gelen de baktı ki bir tane ağaç almış da ağaç. Böyle yere yaşıyor böyle. Selamun aleyküm dedi. Sahabeler dedi ki ya Resulallah giden de buna selam vermedin. Gelen de niye selam verdin? Dedi ki giden de hiçbir şey etmiyor. Ben de yani işliyor. Kadın
Evet, Yusuf hocamız burada güzel bir şey söyledi. Yalnız ben şunu aktarmak isterim. 2008'de ben gittiğimde evi, bahçesi daha yeni almıştı. Oraları bakıyordu. Şimdi bu 2010'da yazın gittiğimde Yusuf Hoca'nın gene misafiri oldum. O bahçesini böyle bir gül gibi yapmıştı. Elden geçirmişti. O bakımsız bahçe, evler çok güzel yapmıştı, çalışmıştı. Hakikaten yani vatan çok önemli bir yer ve yaşanacak bir yer. Hele emekliler için demin bir şey söyledi.
Düzeltmişim.
Sen git başka yerde yaşamak istersen de iste ama vatandaki o hakkımızı al. Yusuf Hoca bunu başarmıştır. Baba evini alamamıştır ama baba evine yakın bir yeri almışsındır, değil mi? Öyle demişti bana.
Öyle, öyle.
Orayı güzel bir şekilde yapmıştır.
Yusuf amca. Sen sual onu ne lazımdır.
Tamam, şimdi kapatabiliriz.
Bana bak sen.